Sevgili arkadaşlar, Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Shiba Inu Coin videosuyla birlikteyiz. Bu videoda Shiba Inu Coin için güncel haberlere ve gelişmelere bakacağız. Videoya devam etmeden önce sizlerden ricam, kanala destek olmak adına abone değilseniz, kanala abone olmanız ve videoyu beğenip paylaşmanız. İlginiz ve destekleriniz için hepinize çok teşekkürler. Shiba Inu için çarpıcı tahmin geldi. SHIB 2023'te 1 doları görür mü? Shiba Inu, SHIB, Dogecoin'in ardılı olarak 2021'deki boğa koşusunda milyonlarca yatırımcıyla tanışmayı başardı. Rally son bir yıldır yerini durgunluğa bıraksa da, yatırımcılar hala 1 dolarlık fiyat hedefinden vazgeçmiyor. Shiba Inu ve 2021'deki tarihi performansı. Shiba Inu, Ağustos 2020'de ilk çıkışını yaptığında, geleceği belirsiz bir kripto para birimiydi. 2021 yılı başında değerinin önemli bir bölümünü kaybetmişti. Fakat 1 Ocak 2021 gece yarısı SHIB satın alan yatırımcılar olacaklardan habersiz. O zamanlar 0,0000000000073 dolardan işlem gören Shiba Inu, aynı yılın Ekim ayında birdenbire 0,00008841 dolara yükseldi. Bu da 10 aydan daha kısa bir süre içinde %121 milyondan daha kazanç anlamına geldi. SHIB, 2021'in sonuna kadar 2 aylık geri çekilmeden sonra bile yılı kabaca %46 milyonluk kazançla kapattı. Böylece yatırımcıların gözünde yüksek potansiyelli kripto para birimi statüsüne ulaştı. Aynı zamanda, tarihteki en büyük kazançlardan birine imza attı. Şu anda, zirveden %90'lık düşüşü tecrübe ediyor. İyi haber, buna rağmen hala piyasa değerine göre ilk 20 arasında kalması. İşte Shiba Inu fiyatının 2023'te 1 dolara ulaşması için olması gerekenler. Shiba Inu fiyatının 1 dolara ulaşması için, her hafta hiçbir düşüş göstermeden %10 milyon 800 binden fazla yükselmesi gerekiyor. Böyle muazzam bir kazanımın gerçekleşmesi için 5 faktörün kusursuzca gerçekleşmesi gerekiyor. Bunların ilki, katman 2 blockchain olan Shibarium'un yakında halka açılması. Shibarium, projenin blockchain tabanlı oyun hedefleri ve işlem ücretlerini düşürmesine kritik öneme sahip. İkincisi, NFT odaklı oyunların piyasaya sürülmesidir. Blockchain tabanlı oyunların önemli bir bileşeni, NFT ticaretinin döndüğü pazar yerleridir. Bu platformlar, Shibarium başlatılana ve işlem ücretleri önemli ölçüde azaltılana kadar engelleyici derecede pahalı kalacak. Üçüncüsü, Shiba Inu'nun yatırımcı benimsenmesine önemli bir artış görmesi gerekiyor. Şu anda, geliştiricileri neredeyse tamamen Shibarium'un nihai lansmanına ve metaverse içindeki SHIB potansiyeline odaklanmış durumdalar. SHIB hızla 1 dolara fırlayacaksa, tanınmış marka ve mağazalar tarafından kabul görmesi zorunluluk olacak. Dördüncüsü, yaklaşık 549 trilyonluk token arzını azaltması gerekecek. Özellikle, Ethereum kurucusu Vitalik Buterin, 2021'de 410 trilyondan fazla Shiba Inu yakmıştı. Böylece, dolaşımdaki arzı, başlangıçta 1 katrilyon, büyük ölçüde azalttı.
Beşincisi ve son olarak, Shiba Inu'nun 2023'te %10 milyon 800 binden fazla yükselmek için sosyal medya desteğine ihtiyacı olacak. Etherscan'e göre, şu anda 1,25 milyondan fazla Shiba Inu yatırımcısı var. Tüm katalizörlere bakarak, Shiba Inu'nun 2023'te 1 dolara ulaşıp ulaşamayacağına dair asıl soruya cevap verecek olursak, cevap fiilen hayır. Fool analistleri, 1 dolarlık fiyat hedefinin, bazı ters rüzgarlar tarafından engelleneceğini söylüyor. Bunlardan biri, Shiba'nın rekabet avantajlarından ve farklılaşmadan tamamen yoksun olması. FOMO, 2021'de SHIB rallisini tetiklemiş olsa da, şu anda ödeme yöntemi dışında başka bir özellik taşımıyor. Cryptwerk'ten alınan veriler, Aralık ayı başladığında yalnızca 659 mağazanın SHIB tokeni ödeme olarak kabul ettiğini gösteriyor. Bu rakam son 6 aydır değişmedi. Bu da SHIB'deki volatilitenin mağazalar için bir sapma olduğunu gösteriyor. 1 dolarlık fiyat hedefi için ne kadar para gerektiğine gelince, kaba bir hesapla, Shiba Inu'nun piyasa değerinin 549 trilyon dolarla zirve yapması gerekiyor. Bu 2021'de küresel gayri safi yurtiçi hasılanın 5 katından fazla. Son olarak, tarih, kripto para piyasasının kısa vadeli kazançlar sağlayan altcoin'lere karşı acımasız olduğunu kanıtladı. Daha önce, kısa bir süre içinde %20.000 patlayan tokenler, sonunda değerlerinin tamamını kaybetmeye mahkum oldu. Yine de Shiba Inu, zirveden %90'dan fazla düşse de, ilk 20 arasında kaldığı için sahne almaya devam ediyor. Umarım bu videodaki bilgiler Shiba Inu Coin'de yatırımı olan veya Shiba'ya yatırım yapmayı düşünen arkadaşların değerlendirmelerinde işlerine yarar. Bu arada videoyu sorumluluk reddi hatırlatması ile sonlandırıyorum. Bu videoda yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi içermez. Yatırımcılar, kripto para birimlerinin yüksek volatiliteye sahip olmaları dolayısıyla risk taşıdıklarını bilmeli ve işlemlerini kendi araştırmaları doğrultusunda gerçekleştirmelidir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize bol kazançlar.